Ekonominin %72'sinin hizmet sektöründe olduğu bir ülkede Gordion'un dünya mirasına girmesi 400 bin üniversitemizin öğrencisinin iaşesiyle ilgili bir durumdur. Bu kentteki genç işsizlikle ilgili bir durumdur. Kalkınmayla ilgili bir durumdur. Huzurla ilgili bir durumdur. Kapadokya'ya giden 2 milyon çekik gözlü bu kente konaklamadan gidiyor. Onları konaklatmak için, otellerimizi %100 kapasiteye çıkarabilmek için, bu kentteki 2 milyondan fazla üniversite mezunu insanın bütün birikimini kentin turizmi ve kentin geleceği için harekete geçirmemiz için Gordion'un dünya mirasına girmesi bizim için olmazsa olmaz. Türkiye parlayan bir yıldız aslında. Orta Asya'dan Akdeniz Havzası'na 1,5 milyarlık bir nüfusla akrabayız biz. Buradaki bütün gelişmeler 1,5 milyarlık nüfusun gözünün yaşını akıtıyor. Biz dünya mirasına girdiğimiz zaman 21 seçici ülkeden biri olma fırsatını da belki yakalamış olacağız. Yani bundan sonraki eserler Anadolu'nun bütün güzelliklerinin dünya mirasına girme sürecinde bu kadar çok yorulmak zorunda kalmayacağız. Seçici olabilmemiz için de bu kentin harekete geçmesi gerekiyor. Anadolu'nun ortasında Cumhuriyet'le beraber, Mustafa Kemal'le beraber 10 binlik bir kasaba değil burası. 5000 yıllık tarihiyle Friglerden, Osmanlı'dan, Lidyalılardan bugüne kadar 5'ten fazla medeniyete başkentlik yapan kurucular kenti, başlangıçlar kenti olan bu kent, kırılma anında Yüce Kale'den yeniden dirilen bu kent, yeniden bu milletin umudu olacaksa eğer, kültür ve sanat üzerinden kardeşlik hukukumuzu yeniden dirilteceğiz diyorum. Gordion'un düğümünü çözeceğiz, kesmeyeceğiz. Şiddetle değil, akılla yol alacağız. Sevgiyle, kardeşlikle yol alacağız. Gordion'un düğümünü akılla çözersek bu toplumun çocuklarının davranış bozukluğunu tedavi ederiz. Düşünmeye başladığı gün Türkler dünya ayağa kalkar diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.